Sevgili Yunus Altınkaynak kardeşimle ilgili bir haber var. Bunun açmış olduğu bir dava var. Davanın da güzel ve hoş olacak sonuçları var. Bunları sizlere paylaşacağım. Bir önceki videoda da Yunus kardeşimden bahsetmiştim. Kendisini yüz yüze hiç göremesem de sık sık konuştuğumuz işçiler için mücadele eden bir arkadaşımızdır. Nasip olursa bir gün kendisiyle de yüz yüze bir röportaj yapmayı istiyorum ve düşünüyorum arkadaşlar. Bir bakalım Yunus kardeşimiz ne yapmış? İşçiler adına her zaman elini taşın altına koymuştur. Ben kendisinin bütün çabalarını görmekteyim. İşçiler de görmektedir. Allah kendisinden de razı olsun. Değerli arkadaşlar, sendikaya bağlı kalmadan dışarıdan tutulmuş avukatımız ile çok şükür işin sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. on dört günlük pandemi sürecinde hiç alamadığımız haklarımız adına dava açtım ve bilirkişiye kadar geldim demiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, sağlık personellerinde pandemi sebebiyle ek ödemelerden hep egal edildi, verilmedi, sağlık işçisi sınıfına koyulmadı. Bu arkadaşımız da pandemi sürecinde sürekli çalıştı, sürekli işinle alakalı mücadele etti ve aynı zamanda işçiler için de mücadele etti ve artık sendikalardan ayrı bir şekilde dava açma kararı vermişti. Davasında da güzel sonuçlar elde etmeye başladı bu arkadaşımız. İnşallah ileride pandemi çalışmasında ücret alamayan arkadaşlar, ben kazanırsam söz veriyorum tüm arkadaşlarımıza evrak belgelerini iletip açmaları ve hızlanması için kullanmasına izin vereceğim demiş arkadaşımız. Bu henüz münferit bir dava, fakat davayı kazanıp sonuçlandığı zaman, yani en son sonuçlanıp ödemeler hesabına yattığı zaman emsal karar olacak bir davadır. Hatta şunu da söyleyeyim. Bence dava açılmasına bile gerek kalmadan diğer işçilere de bu yatacaktır. Çünkü şu var, dava açılıp kazanıldığı zaman masrafları, avukat masrafları, bütün masrafları devlet tarafından karşılandığı için emsal bir karar varsa bu emsal uygulanır arkadaşlar. Derdimiz işçi, derdimiz emek. Rabbim hiç işçi arkadaşımızın mahcup etmesin. Yar ve yardımcısı olsun inşallah Yunus Altınkaynak demiş ve dava dosyasında buraya kendi göz vermiş arkadaşlar. Dava dosyasını hep beraber bakalım.
Davacı vekilinden soruldu. Tanık beyanlarında aleyhe olan hususları kabul etmiyoruz. Dosyanın bilirkişiye tevdiini talep ediyoruz dedi. Davalı vekilinden soruldu. Davalı yani bakanlık, Aile Çalışma Bakanlığı. Yani ayrıldı artık Aile Bakanlığı diyelim. Tanık beyanlarını kabul etmiyoruz. Davaları vardır. Davanın reddini talep ederiz demiş. Dosya incelendi. Gereği düşünüldü. Dinlenen tanıklara otuz beş T L tanıklık ücretinin ödenmesine. Davacı tanıkların U Y A P ortamından T C kimlik numaraları ile sorgulama yapılarak ilgili mahkemelerdeki aynı mahiyette dava dosyalarındaki S G K kaydı, duruşma zabıtaları, bilirkişi raporları ve varsa gerekçeli kararların bir örneğinin U Y A P ortamından mahkeme, mahkememize gönderilmesi istenilmesine, davacının dava konusu işçilik alacaklarına hak kazanması ihtimaline binaen dosyanın resen seçilecek bilirkişiye tevdiine, bilirkişi için altı yüz T L ücret takdirine, bilirkişiye raporunu düzenleyip mahkemeye sunması için iki hafta süre verilmesine, masrafın gider avansından karşılanmasına, davacı vekiline eksik olan altı yüz elli T L'yi yatırmak üzere iki hafta kesin süre verilmesine, kesin süre içerisinde masrafın yatırılmaması halinde ilgili delilden vazgeçmiş sayılacağının ihtarına ihtarat yapıldı. Şimdi az önce de söyledim arkadaşlar, dava kazanılıp hak kazanıldığı zaman emsal temsil eder ve davalar olmadan işçiler hepsi bu hak kazanır dediğimden kısım bu arkadaşlar. Bu mahkeme giderleri, bilirkişi giderleri, işte tanık giderleri, avukat giderlerinin hepsi davayı kaybeden kişi ödeyeceği için eğer burada devlet davayı kaybeder ve ödeme yapmak zorunda kalırsa yine bu masrafları emsal bir mahkeme var. Yine kaybedeceği için binlerce işçi için bu masrafları ödememek için direkt mahkeme olmadan emsal kararı öngörerek ödemeler yapılır arkadaşlar. Rapor geldikten sonra alınan masraf ile taraflara tebliğine, tarafların bilirkişi raporuna itirazları var ise H M K doksan dörde iki madde gereği raporun tebliğinden itibaren iki hafta kesin süre içerisinde yapılması aksi halde bilirkişi raporuna karşı itirazdan vazgeçmiş sayılacakları hususunda kendilerine ayrı ayrı ihtar yapıldı.
Bu nedenle duruşmanın sekiz Temmuz iki bin yirmi bir günü saat dokuza bırakılmasına karar verildi demiş mahkeme kağıd-, kağıdında. Yunus arkadaşımıza gerçekten teşekkür ediyorum. İşçiler adına önemli bir adım atmış. Daha önce de söylediğim gibi kendisi zaten işçiler adına gerçekten sürekli öne-, önemli adımlar atıyor. Mücadelesini veriyor. İnşallah buradan güzel sonuçlar çıkar. Biliyorsunuz daha önce de yüzdelik davalar oluyordu. Bir sürü açılmış davalarımız var. Fakat davayı kazansak bile nasıl oluyorsa Yargıtay'da, temyizde bu dava birden bozuluyor. İşçi gene alacağını alamıyor. Bu davada da inşallah böyle bir şey olmaz. Yunus kardeşimiz de maddi manevi zarar görmemiş olur diyorum. İşçilerin birçok problemleri var. iki bin yirmi bir Kamu Çerçeve Protokolünü bekliyoruz. Bununla ilgili bildiğiniz gibi taslak hazırlandı. Taslak bitti. Oturumlar başlıyor. Tabii biz taslakları henüz göremedik. Taslakları alamadık. Taslakların içinden sızan bilgileri sizlerle paylaştık arkadaşlar. İnşallah bir an önce bu problemlerimiz çözülür. Birkaç ay içinde hızlı hızlı kamu çerçeve protokolü biter. Toplu sözleşmeler imzalanır. Bu toplu sözleşmelerden oluşan farklar da oluşacak. Ben bunlarla ilgili daha önce video yapmıştım. Bu farkları kimlerin alacağı, nasıl ulaşılacağı, ne kadar olacağı ile ilgili yeni bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Yarın bunu hazırlamaya çalışacağım. Bunun da takibinde kalın. Yine kamu çerçeve protokolü ile ilgili herhangi bir haber aldığımda direkt sizlerle paylaşacağım. Bugüne kadar bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra destek vermeye devam ederseniz sevinirim arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun.